Almanya İçişleri Bakanı Hans-Peter Friedrich, Almanya'nın güvenlik şartlarının değişmediğini söyledi. Friedrich, Boston'daki bombalı saldırı nedeniyle daha sıkı güvenlik tedbirleri alınmasına gerek olmadığını dile getirdi. Bakan Berlin'de yaptığı açıklamada soyut tehlikenin her zaman için söz konusu olabileceğini ancak herhangi somut ipucuna rastlanmadığını ifade etti. Alman birinci kanalı A R D'nin terör uzmanı Holger Schmidt ise sağduyulu olunmasını tavsiye ederek Boston'daki saldırının teröristler tarafından düzenlendiğine dair ipucuna rastlanmış değil. A B D'nin hedef olduğu terör saldırılarının geçmişine baktığımızda aşırı sağcı unsurlar kadar ruh hastası tek bir kişinin de saldırıdan sorumlu olabileceğini hesaba katmamız gerekir dedi. Güvenlik uzmanları Boston Maratonu gibi on binlerce kişinin katıldığı geniş alanda organizasyonlarda tehlike riskini sıfıra indirmenin mümkün olmadığını belirtiyor. Muhafazakar politikacılar şüpheli şahıslarla ilgili özel verilerin daha uzun süre arşivlenmesini talep ediyorlar. Bu uygulamanın terör eylemlerini önleyemeyeceği ancak terörle mücadeleyi kolaylaştıracağı öne sürülüyor. Terör tehlikesi yüzünden açık topluma sınırlamalar getirilmesinin sosyal hayatı felç edeceği şeklindeki görüşe bütün Alman güvenlik uzmanları da katılıyor.